Evet, bir yandan e, altılı masa bir aday çıkartacak. E, siz bir aday çıkartacağınızı söylediniz. Bir yandan da H D P de e, bir birlik kurmuş vaziyette. Bir yanda, bir yanda da e, işte Devlet Bahçeli, M H P ve AK Parti iktidarı var. Sizce seçimde e, seçimle ilgili öngörünüz ne? Öncelikle onu sormak istiyorum acaba. Ne düşünüyorsunuz? Yani Erdoğan iktidarı sizce iki bin yirmi üçte e, bu yıl içerisinde Mayıs ayında yıkılır mı?
Yıkılır. Yıkılır. İkinci tura kalır ve yıkılır. Bakın mesela şöyle e, şey bir e, yaklaşım var. O çok yanlış bir yaklaşım. E, ya bırakın birinci turda e, sadece Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı aday çıkartsınlar. E, eğer böyle olursa birinci turda Erdoğan'ın alma ihtimali daha yüksektir. Ama birinci turda çoklu aday çıktığında ve bütün adaylar e, bütün güçleriyle çalıştıklarında göreceksiniz seçim e, ikinci tura e, kalacaktır. Diyebilirsiniz ki geçen seçimlerde iki tane aday vardı. Neden e, ikinci tura kalmadı? Çünkü Meral Akşener bütün gücüyle çalışmadı. Son bir ayda çalışmalarını durdurdu ve oylarının yüzde on altıydı kampanya başladığı zaman oyları yüzde yediye kadar düşmesine müsaade etti. Meral Akşener partisinin çıkar aldığı oy kadar oy alsaydı o zaman ikinci tura kalıyordu seçimler.
Bilerek yapılmış bir şey mi var diyorsunuz orada?
E, bilerek yapıldığını biliyorum artık.
Biraz daha açabilir misiniz? O tam olarak nedir Ümit Bey? Biraz böyle bir o söyleminizi nasıl yani bilerek biliyorsunuz?
Çok çok net, şimdiye kadar açıklamamıştım ama bugün sizin yayınınızda açıklayayım. Ee, Meral Akşener'in siyasal kampanyasını yöneten yönetici, e, bütün kamuoyunun tanıdığı isim, seçimlerden bir ay önce Meral Akşener'in e, kendisini çağırıp Ankara'ya, Ankara'da genel merkezdeki odasında arka dinlenmeyen odaya götürüp e, Recep Tayyip'i, Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçiyoruz, bana gerekçesini sorma dediğini ben partiden ayrıldıktan sonra bana anlattı ve e, bunu kamuoyu önünde açıklarsanız inkar ederim dedi. E, kamuoyunun tanıdığı bir isimdir kendisi. Fakat daha sonra bir başka iş adamı grubu içerisinde e, yine bu açıklamayı yaptı. E, bir de şunu ekledi. Ben dedi bunu, bu açıklamayı Büyük Kulüp'te İstanbul'da seçimlerden üç gün sonra yaptım ve Meral Akşener beni telefonla tehdit etti dedi. Onun için bunu kamuoyu önünde söylemem.
Kim bu isim?
Siz açıklarsanız ben de dedi yalanlarım bunu dedi.
Evet. Bu isim kim acaba Ümit Bey?
Korkuyorum, korkuyorum. Koruyor, korkuyorum çünkü dedi.
Evet.
Meral Akşener kim olduğunu biliyor, ben de kim olduğunu biliyorum. Meral Akşener geçen seçimlerde iki bin on sekizde anlamını anlamadığımız şekilde e, kendi performansının, o zaman anlamıyorduk, kendi performansının çok altında bir performans çizdi.
Seçimler başlarken yüzde on altı yüzde on yedi barajındaydım Meral Akşener'in kişisel oyu. Ve Memleket Partisi Genel Başkanı o zaman aday olan Muharrem İnce ile bir toplantı yapmışlar. Muharrem İnce e, kendisinden demiş ki, kendisine demiş ki abla yüzde on ay o al, bana yetiyor bu. Gerçekten Meral Akşener yüzde on alsaydı, yani İYİ Parti kadar alsaydı ikinci tura kalıyordu seçimler.
İlginç. Bu, bu iddianız çok konuşulacağı benziyor Ümit Bey.
Konuşulsun.
Evet, o ismi açıklamayacak mısınız?
Hayır, o ismi açıklamayacağım ama o isme buradan çağrı yapıyorum. Hiçbir şey yapamaz Meral Akşener sana. Hiçbir şey yapamaz. Bırak tehditlerini, Meral Akşener'in hiçbir tehdidinden korkma. Çık ve açıkla kardeşim. Türk halkına borçlusun, İYİ Parti borçlusun bunu.
Evet. Bu iki bin on sekiz seçimlerinde İYİ Parti'nin kampanya direktörü olan bir isim mi? A- anlattığınız kişi. Kampanyayı yöneten kişi mi?
Evet, evet. İYİ, İYİ Parti'nin değil, doğrudan Meral Akşener'le çalışıyordu.
Doğrudan Meral Akşener'de.
Evet.
Ee, önemli bir iddia Ümit Bey. Valla bir isim verirseniz sevinirim bu yayında ama vermem derseniz de çok ısrar etmeyeyim ben.
Hayır, vermem, vermem. Ama e, kısa bir araştırmayla hepiniz bulursunuz. İYİ Parti'ye, daha doğrusu Meral Akşener'e danışmanlık yapan, siyasi danışmanlık yapan, anket yapan kişi.
Evet. Ümit Bey, e, seçmen e, özellikle Zafer Partisi'ni Suriyelilerin ülkeden gönderilmesi